Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. İyi seyirler. Ben video dışında Nether portalı yaptım. Elmas buldum. Elmas setimi tamamladım. Kılıç yaptım. Büyü masası yaptım. Çok uğraştım bunlar için. Birazcık lapis lazuli ve yedi tane zümrüt buldum. Ee, su elmaslar, lapis lazuli ve zümrütleri bir önceki bölümde sanırım. Bir önceki bölümde diye e, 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 hatırlıyorum. E, şimdi büyü yapacağız. Hemen bir lapis lazuli aldım ve sonra lapis lazuli koydum. Smite, ben Absolute, ben Sharpness biri aldım. Hemen şimdi zırhlarımıza basalım. Hmm, basacağız da lapis lazuli yok. Hemen bir on sekiz tane aldım. Hemen Protection Protection üçü aldım. üç değilmiş. Pardon. Bir kılıç daha yapayım ya. Öyle canım istedi. Şu demir kılıcıma da büyü bassam. Hemen şöyle üzerinden smite. Demirlerimle bir de şey yap. Yani benim aklımdaki şeyler çok değişik şu anda. Hop hop. Bir anvil yapsam. Sonra bu demirleri buraya koysam. Anvili de koysam yani şöyle e, buraya şunla şunu birleştiremiyor muyuz? Yok, birleştirilmiyor. Bu kırılmamazlık özelliği gelmiş buna. Bunu fark etmemiştim. Tamamdır ya. Şöyle. Hmm, hemen su şeyime de basalım, pantolonuma. Ama hemen Protection bir, Protection bir, Protection bir. Protect'le değil de Protection bir olsun. Normalinden. Hemen bir tane ayakkabımıza da çıkardık. Ona hemen basalım. Normal Protection'dan hemen alalım ayakkabımızı da. Hemen Yani büyüleyelim şeyimizi de, kaskımızı da şundan alayım ben. Tamamdır ya. Kaskımızı da giydik. Çok güçlü olduk. Çakmak büyülenmiyor mu? Büyülenmiyormuş. İki tane yetmiyor. Birazcık örümcek öldürmemiz gerekecek. Akşam olunca. Şimdi artık Nether'a gidiyoruz. Asıl savaş başladı. Hemen gidiyoruz Nether'a. Oradan eve geldiğimizde de videoyu bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ruh kumlarından alacağız. Ruh kumları öyle olur. Ay. Ruh kumlarını alalım birazcık olsa. Beş aldık yeter. Gezmek zor oluyor çünkü ruh kumlarının üstünde. Tamam, nedir da gördük. Şu kuvaşları almak için bir kazma yapayım kendime. Başımı soktuğumda oluyormuş. Oyun kastı. Artık dünyaya dönüyorum. Ha, tamamdır. Tam geldiğimde de yağmur yağmaz ya. Hemen şimdi öldürdüm. Uyuyabiliyor mu? Yok. Hemen kazmamı da elmastan yapayım. Şöyle crafting table'ı da bırakayım. Ve tahta lazım bana ilk. Hmm, tahta yok. Tahta ha. Burada o kadar emeğimle kazandığım tahtalarım gitmiş sandım. Hop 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 elli iki tane. Birazcık çabuk yapacağız bunlar. Çok önemli değil mi çabuk? Önemli işte ya. Şöyle balta mı? Kürek mi? Öyle büyütleyeceğim hepsini. Yapsızlığım çok var. Çok.
Hemen her şeyimi bırakayım. Lapis lazuliler ve enchantlayacağım eşyalar dursun sadece. Şimdi üç taneyi bırak. Bu F C N G Unbreaking F C N G iki. Ama ben niye bu F C N G'yi alamıyorum? Level bitmiş. Ha. Birazcık kaz kazalım o zaman. Level bitmiş çünkü. Ya ben şu sapamı yanımda tutmak istiyorum. Sapayı hemen hemen şu patatesimizi de yerine koyalım da. Hemen hemen. Bu arada ben otomatik zıplamayı kapatayım iki dakikalığına. Ee, ben kapattım ama. Tamamdır. Zıplamıyor artık. Tamam, güzel. Şurada patates mi gördüm? Yok. Hmm. Ya iki dakika otomatik zıplamayı tekrar açalım. İki dakikalığına tekrar kapatıyorum. Tamamdır. Şunları toplayalım. Hop. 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 Tamamdır. Bunları ekelim şimdi. Hemen ektik. Çok yararımız oldu. Şimdi hemen şunu kıralım. Yedi karpuzumuz oldu. Tamamdır, güzel. Bu patatesleri şimdi pişireceğim. on sekiz tane patates. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.